Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Rose konserde eğlendikleri zaman genellikle diğerlerinden daha samimi olduğu erkek arka dansçının yanına gidiyor. Bu yüzden çoğu Blink Rose'nin erkek arka dansçıya olan bakışlarını göz önünde bulundurarak Rose'nin arka dansçıya aşık olduğunu düşünmüş. Videoyu çeken fansa Rose'ye utanmadan arka dansçının yanına iki defa gidiyor, utanmaz diye küçümsemiş. Şimdi o videoya bakalım.
You got a fetish for my love. I push you out and you come right back. See you
Yani arkadaş oldukları çok belli. Fanlar yine abartmış olayı. Diyelim ki Rose arka dansçıya aşık. O zaman bundan fanlara ne ki? Rose'ye utanmaz diyorlar. Asıl böyle bir şey dedikleri için kendilerinden utanmaları gerekiyor. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.